İki lokma bir şey yedim bari.
Canım istemiyor anne, sen ye.
Benim de canım istemiyor. Sen işe gitmiyor musun?
İzin aldım birkaç günlüğüne. Sana da söylemedin, geldim boşu boşuna. Kafam kaldı.
Boş ver. Alim ne vaziyette acaba? Bak Cemile, ne diyeceğim? Ali niye delilendi bu kadar? Ha? Sen balıkçıyla evleneceksin diye mi?
Evet anne. Ben balıkçıyla evleneceğim diye. Ama ben vazgeçmiştim. Boşu boşuna yıktı ortalığı.
Deme ya. Sen dur ben bakarım.
Ne oldu?
Ali Bey ve balıkçıyı bulduk Cemile Hanım.
Oh, balıkçıyı mı?
Alim iyi mi?
Ali Bey iyi.
Ay çok şükür yarabbim, çok şükür.
Balıkçı da iyi herhalde. Yalnız Ali Bey biraz mesele çıkartıyor. Sizinle konuşmak istiyor. Gelmeniz lazım.
Tamam, paltomu alayım hemen geliyorum.
Ben de geliyorum.
Yok anne, yok yok, sen dur. Sen Osman'la dur. Ben bir gideyim bakayım.
Allah'ıma şükürler olsun. Gel yanıma yavrum. Ay Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim.
Hadi.
Ali Bey, Cemile Hanım geldi burada. Konuş.
Cemile.
Buradayım. Balıkçı iyi mi?
Ulan Cemile ben sana ne diyeyim be? Gelir gelmez balıkçıyı soruyorsun. Ben neredeyim biliyor musun ulan?
Senin ne halde olduğun belli Allah'ın şaşkını. Yaptıklarından belli.
Cemile, sen bu adamın evlenme teklifini kabul etmemişsin. Vazgeçmişsin, doğru mu?
Etmedim Ali. Vazgeçtim.
Hakikaten mi? Vaz mı geçtin?
Evet, vazgeçtim. Pek sevindin.
İyi misin Ali Bey?
İyi misin?
Yaralıyım.
Balıkçı yaralı.
Biz ilgileniriz. İçerideki yaralı adamı alın hastaneye götürün. Sonra da Ali Bey'le ilgilenin. Ben sizi geri götüreyim Cemile Hanım. Geçmiş olsun Ali Bey. Allah'a ısmarladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.